Bir çadır eksik getirmişiz. Siz beraber kalırsınız artık.
Ya ben bunu hayatta kalmam.
Vallahi ben kalırım diyeceğim ama Tilki yanımdayken uyur muyum bilemedim.
Bana uyar.
Tamam tamam. Biz kalırız ya, sorun değil yani.
Bir dahaki sefer artık. Neyse, iyi geceler.
Bayanlar önden.
Ya kaysana biraz, bütün çadırı kapladın.
Yatacağız kalkacağız. Bu işkence bitecek. Sabır değil.
Allah Allah. Asıl işkence benimkisi ya.
Uyu Aylin.
Tilki. Uyudun mu? Ya benim bileğim çok ağrıyor. Ya kalksana, bileğim ağrıyor diyorum.
Ya uyuyunca geçer.
Ya ağrısından uyuyamıyorum ki.
Peki ben ne yapabilirim Aylin'cim? Ha?
Ay, eve gidelim mi?
Nasıl olacak o iş?
Bilmem.
Aylin bak yemin ediyorum geliyorlar bana bak. Aylin kafamda cirit atıyorlar şu an. Kızım sen demedin mi ormana gidelim ormana gidelim diye? Ha? Niye şimdi eve dönmek istiyorsun? Bela mısın sen ya?
Ya ne yapayım, bileğim ağrıyor diyorum.
Ne yaparsan yap.
Hemen kalk beni eve götür, yoksa çarparım bak.
Ha, tehdit ediyorsun yani.
Ben tehdit etmem, dediğimi yaparım. Çadırın önünde bekliyorum. Geldin geldin, yoksa çadırı yakarım.
Oha! Tehdite bak.